Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef korona olanlardan alakalı kötü haber geldi. Korona olduysanız, bir de korona ilacını aldıysanız maalesef bu ilaçlardan alakalı ciddi derecede kötü haberler gelmiş durumda. Sebep son kullanma tarihi geçmiş ilaçlara yeni tarih basılaraktan satılması. Bir vatandaşımıza verilen korona ilacında ekranda görmüş olduğunuz Favipiravir adlı korona ilacının kullanma tarihinin normalde geçtiği, bu ilaca başka bir yeni tarih basılaraktan verildiği net bir şekilde resimlerde de görüldüğü üzere bu şekilde korona olan hastalara verilerekten hastalar da bunu gerçek sanaraktan şifa beklemekte maalesef. Sağlık Bakanlığı tarafından verilen ilaçta ilacın etiketinde üretim tarihinin on iki bin yirmi tarihine, son kullanma tarihinin ise on iki bin yirmi iki yılına ait olduğu gözükürken bu etiket kaldırıldığında asıl son tüketim tarihinin iki bin yirmi bir on beş Mart tarihi olduğu da net bir şekilde gözükmekte. Yeni tarih basılaraktan korona olan hastalar bu ilaçları kullanaraktan maalesef şifa beklerken son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullandığının farkında değiller. Lütfen siz de bu ilaçlardan aldıysanız, korona olduysanız buna dikkat edin, özen gösterin. Resimlerde görüldüğü gibi her şey ortada. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.